Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft Hardcore'a başlıyoruz. Devam edelim arkadaşlar. Hemen geçelim. Hangi biyoma gitsek ya? Hangisinde ağaç varsa ona gideceğiz normalde ama. Tam bunda ağaç var. Buraya gidelim. Koyunu keselim ondan önce. Yatak yapmamız lazım. Köy mü lan? Yok, değil. Arkadaşlar, bu arada göstereyim. Bu gerçekten bir hardcore modu. Ben size göstereyim. Bu gerçekten bir hardcore modudur. Hile yoktur ve bu arada arkadaşlar eski görünümünü yükledim Minecraft'ta, onunla birlikte oynayacağım. Ama bu bayağı bir eski görünüm. Neden öyle dediğimi anlayacaksınız. Ama şeyler hala var. Arkadaşlar, onu belirteyim. Ham demir falan onlar gitmiyor, onlar hala oluyor. Hemen gidelim şuralardan. Çıkmaya da başladık. Hemen taş toplamaya gidelim. Hardcore sonuçta arkadaşlar. Hem ölümcü dünyam silinecek hem de zor modda oynuyoruz. Annesiz mi kaldım? Önce seni de keseceğim. Tamam, buraya hiç bulaşmayalım. Bu eşyalarla. Buradan taş kazalım.
Gaz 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 gaz. Bize 20 tane falan lazım yani. Köyü falan bulursak çok iyi olur. Köyü yağmalarız. Biraz da orada kalırız. Tamam, 20 taş yaptık. Devam edelim. Aha, bizim zombi tayfa. Gel. Oo. Gel gel. Abi adama bak. Benim o kadar güçlü zırhım yok lan. Ölmeyelim. Ölmeden halledelim. Zırhımı hiçbir şeyde düşürmedi ya. İnsan bir kaskı düşürür en azından. Biraz yemek keselim. Büyün daha lazım bize. Büyüdü mü? Büyümemiş. Aa, dur. Gel. Tamam, şimdi şöyle yapalım. Önce bir tane bundan. Bir tane de bundan yapalım. Şöyle mini bir yer yapalım işte. Arkadaşlar bu arada eski sürüm değil. Bunu Marketplace'tan aldım. Çok güzel. Ben biraz daha yiyecek alayım da. Bak bunu pek istemediğini biliyorum. Bak bana bak. 1 2 3 dediğimizde hiçbir şey olmayacak, tamam mı? Tamam, kandırdık. Akşam olmaya başladı. Ne yapacağız böyle?
Tam 5 tane koyun eti güzel. Hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Abi ben nereye koymuştum? Bu hatayı hep yapıyorum. Bıktım artık bu hatayı yapmaktan. Abi bak gece oluyor. Nereye koydum? Abi hardcore'da yaptığım işe bak he. Abi hızlıca uyuyayım da kurtulayım. Dur. Hadi bakalım. Biraz daha taş kazayım. Eski görünümü de özlemişim ya. Ama oğlum bayağı eski bir oyuncuyum ben de. 2018'te başladım. Gerçi o zamanlar yeni sürüm vardı ama bu güncelleme yoktu, yani yeni güncelleme vardı. Ben hatta şey ya, kafamı karıştırdım. Şey arkadaşlar, ben oyuna başladığımda güncelleme böyleydi ama ben şey yapıyordum abi. Hep böyle şeyler yükleyerek oynuyordum. Ya hardcore hardcore'la uğraşmıyordum hiç. Ama bir yandan da hardcore oynayanları özeniyordum. Yani özeniyordum. Gel şimdi şuradan yemek sıkıntısını çözmemiz lazım bizim. Hey selam. Ne yapıyorsun? Buna bak. Tamam. Bir koyun etimiz daha var. Her yer koyun normalde, her yer koyun olmaz. Abi benim tuzağıma beni düşürdü ya. İşte bana bak. Bir.
Bak dur bir yerde. Lan olduğun yerde dur. Ha. Şimdi ne yapacağım lan? Gel bakayım. Gel. Gel lan bak elimde ne var bak. Gel bak elimde ne var gel. Takip et. Nerede? Oradan bul. Bak gel gel. Şşt gel. Fıstık. Gel. Gel. Ne oldu? Tamam bu da pişmiş. Şunu da atalım. Sonra da bir gezintiye çıkalım. Hatta ben biraz odun toplayayım. Ya da abi bu içim el vermedi. Ben şimdi burada kaybederim. Evet pişsin gidelim. Tamam. Odun kasmaya gidelim. Hemen şuradan. Hemen buradan odunumuzu kazdık. Abi şimdi köylüler de saçma sapan bir şey yapmış abi. Buralar tam köy yapmalık böyle boş araziler. Buraya ev yap. Abi. Köylüler de salaklık yapmış. Burası tam ev yapmalık yer dedim. Sonra da diyecektim ki ben buraya ev yapamam diyecektim. Karşıma köy çıktı. Neyse benim için iyi. Bunların sadece samanlarını falan alacağım. Evlerini de yağmalayabilirim. Umarım demirciniz vardır. Demircileri yoksa tüm köyü yok edeceğim ve gideceğim.
Hadi bakalım köye gidelim. Evet, devam edelim. Hadi devam edelim. Devam devam devam. Baya büyük bir köye benziyor. Ne bu patates? Havuç. Hadi bakalım. Burada bir sürü inek var. Kurbanlık için yapmışlar. Neyse inekçikler. Ben size daha çok uğraşmayayım. Ay bak, tam olarak bundan bahsediyordum işte. Aha, kömür damarı çıkmadı lan ilk defa. Şunları alayım. O neydi lan? Evet. Her yer saman balyası vallahi. Oğuz. Bak bak. Çıkmış oraya. Golem abimize bak. Keseceğim şimdi onu da. Vay, paşamızın umurunda değil ya. İşte ben köylüye vurdum. Allah. Bismillah. Burada bu kadardan vuramıyorsun değil mi? Okey, vuramıyor. Hadi bakayım. Zaten burayı yağmalayıp gideceğim. Şuradan bir demir ver de demir balta yapayım. Dur, kafana kazmayla vururum senin. Oh, 5 tane vermiş. Bunu balta yapmak için kullanayım. Bir tane de anladınız. Ha. Tamam, şimdi yapmam gereken iki şey var. Evet, tahmin edeceğiniz üzere ben de baltayı kılıç yerine kullanıyorum. Daha mantıklı.
Buraya niye en baştan gelmiyor? Olmuş mu? Lan bunlar olmuş oluyor. Tamam, ne veriyorsun? Yürü git bence. Gözüm görmez. Buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya. Buradan buraya, buradan da buraya. Buradan sana. Sen değişik şeyler veriyorsun, seni öldüreyim. Buradan geliyorsun. Bunu alıyorsun. Böyle daha güzel oldu. Ne yapıyorsun burada? Tek misin? Demirci yok mu bu köyde ya? Şu üst taraflara çok gitmedik. Burada ne var? Oha. Buraya ev yapmışlar. Siz niye ayrı ev yaptınız oğlum ya? Oha lan. Kimin evi lan bura? Olmamış kanka buralar. Demircileri yok. Biliyorum ben. Derken kiraz biyomunu da bulduk. Başka bir şey bulamayacağız galiba. Tüm şansımı kullandım. Tamam. Oğlum bunlar ne lan? Hocam ne oluyor? Oğlum bunlarla savaştırmayın beni ya. Geber lan. Kürekle geliyor. Aa gece oldu he. Ona lan Hiperşarj Creeper mı lan o? Nasıl Creeper lan o? Abi hemen gidip uyu şurada. Bunlar beni öldürür. Aa, lan! Oha oha abi ne yapıyorsun? Yavaş ya. Ona bak bebe, uzak dur benden. Çıraki.
Ve sizin bazılarınız aranızdan ayrıldı. Siz devam edin. Ben gidiyorum. Umarım başka bir köy bulurum. Ya bak burada kömür vardı. Ben buraya kömür almaya gelecek. Oha oğlum bu ne? Tamam bir tane. Bir şey olmaz bundan. Zarar gelmez o kadar. Tamam tekte bu kadar gelmesi normal. Keşke o ham demir gelip gelmemesi de olsaydı ya. Tamam güzel bence. İyi. Burada da var. Bunu da alalım. Selamünaleyküm. Selam. Ölmek mi istiyorsun sen de? Arkadaşlarını öldürdün. Ha. Bak buradan birleşiyorlar. Allah! Öl, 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 öl. Abi, abi ne oluyor abi? Abi, abi. Abi şaka yapıyorsun. Hardcore dünyam gitti ya. Daha ikinci günden öldük ya. Neyse bakınalım bir. Bakın ben size bundan bahsediyordum ya. Bak hardcore dünya ona bura vardının mı kalmış lan? Abi. Ah be ya.